Ee, bir tanesi de bilmiyor hangi server'a girdiğini. Şimdi şuydu herhalde, evet. Direkt girelim. Ama çok zevkli bir server. Ee, size de tavsiye ederim. Oyun çok zevkli. Ee, ben sevdim oyunu ama sizlere bilmem. Şimdi şu karanlığa basarsanız etraf kararıyor. Üstünden geçerseniz. Ama sarıların üstünden giderseniz hiçbir şey olmaz. Şöyle hoppa. Şöyle geçelim. Abicim ne oluyor bunlara? Onla lan. Aa abi düştüm ya. Arkadaşlar yeniden başladık. Hemen devam edelim. Devam edelim. Ee, çok zevkli bir server ya. Ben size altta veririm server'ın I P'sini. Sizler de oynarsınız. Bakın şimdi. Şöyle meslek gideceksiniz. O beyaz şey uçurduğu için de of of of. Kırmızı, beyaz ve siyahlara hiç basmıyorsunuz arkadaşlar. Ananı, ne oldu? Ana. Arkadaşlar yeniden başlayacağız. Olsun, başlayalım. Zevkli bir server. İlk başladığımızda bir kasma yapıyor. Tamam, gerisi sorun değil zaten, hiç kasmıyor. <clears throat> Bu server'ı da yeni buldum daha yeni ararken. Ana et bak arkadaşlar, siyah böyle etraf karartıyor da. Gitti gitti gittik ya. Of, bunu sevmiyorum işte. Yeniden devam edelim. Ya ben de bilemedim, böyle öylesine dolaşıyordum. Server I P'lerine bakıyordum. Ee, mini games'i anlayamadım arkadaşlar. Evet, mini games'i anlayamadım. Siz bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Ayarlayamadım da, bilemedim de mini games'i ben. Ee, şimdi şöyle yapıyoruz. Sağ taraftan gideceğim. Lan git sen ya. Anna. Gidiyorduk valla. Hoppa. Şöyle kenardan kenardan. Lan ne oldu?
Aha, karanlığa düşmüşüz. Ay, ay. Hoppa. Hop. Ay. Evet arkadaşlar. Bu serverde şanslı çıktık. Ya gittik ya. Abi ya olmaz böyle ya. Uf. O kadar uğraşmıştım. Herhalde atladığımız yerden mi devam ediyoruz? Nereden devam? Şöyle zıplamak çok zevkli oluyor. Hoppa. Hop. Ezbere gideceğim ben. Bak. Bazı arkadaşlar şunun beyazın üstüne atlıyorlar. O da ateşin üstüne düşürdüğü için. Oo. Şunu şunu şunu. Şöyle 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 şöyle. Hoppa. Lan. Ee. Oğlum bu ne ya? Ana etraf kara. Ana gittik. Ya arkadaşlar. Ee, sıktı beni bu ya. Bitirsem mi ki videoyu? Hadi bu son oynayışım olsun. Başka oynamayacağım, sıktı. Mini Games'te çözdüğüm anda sizlerle videoyu çekeceğim tabii ki. Hop abi çok lag ya. Lagım ya ben. Ama çok oyuncu kişi, çok kişi olduğu için oluyor bunlar. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Lütfen bana yardımcı olursanız severim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.